Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayarınızda hangi ekran kartını kullandığınızı göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Windows'la Y tuşuna basıyorsunuz. Bakın çalıştığı yazıyor. Bu çalıştıya D, X, D, A yazıyorsunuz. Ondan sonra Enter'lıyorsunuz. Gelmesi lazım. Bakın arkadaşlar. Burada DirectX tanı aracı var. Bakın burada ekrana basıyorsunuz ve bakın burada adı yazıyor. Burada diğer şeyleri yazıyor. Paylaşılan bellek, o bu şu falan yazıyor arkadaşlar. Bakın burada da sürücü modeli falan yazıyor. Bakın buradan başka şeylere de bakabiliyorsunuz. Hoparlörünüze, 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 hoparlörünüze. Girişe de bakabiliyorsunuz. Fare, klavye, keycode, USB keycode. Sisteme de bakabiliyorsunuz. Bakın. Tarih saat 7'miz. Burada her şey yazıyor arkadaşlar. Yani burada bütün her şeye bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan tüm bilgileri de kaydedebiliyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.